Şuraya da bir şey kapı, tel kapı, atölye böyle bir.
Ev ortadaki daire, solda ve sağda bir yer var. Ayakkabı giymemeyi tercih ettim.
Bengi Hanım, şey, e, yarın itibariyle mi?
Evet, bir altı yüz.
Satıldı, satıldı.
Evet, kapora almadığım sürece sözleşme yapmadım.
Bahçe alanıyla ilgilenmek gerekiyor.
Bugün için, ya bugün
Yan taraf daire.
Alo, merhabalar.
Dört kişilik bir masa sandalye. Kliması var. Koltuk takımı. Aydınlatması. Burası yine çıkılabilecek olan, değerlendirilecek olan bir bahçe alanı. Perdesine kadar her şey var Naime abla. Arçelik klima, aydınlatma, bahçe sandalyeleri, bahçe masası, pufu, televizyonu, mutfak, dablumbaz, ankastre, bardağını tabağına kadar her şeyiyle hazır. Bulaşık makinesi, Beko, buzdolabı. Çok güzel bir yer.
Yoksa dedi boya atar. O yüzden öyle bir e, kısım var.
Kaşık çatalına kadar her şeyi hazır. Kaşık çatallar bile kullanılmamış. Cezvesi, fırını. Bu katta bir tane depo alanı var. Sallanan koltuk. Alt kat şey var, vestiyeri var. Merdivenler çok geniş.